Sana yar olmaz.
Bak çok önemli bir şey daha var. Belki annenle baban üzülecek ama baban zaten tahmin ediyordu. Tabii biz kadınların hayata bakış açısıyla erkeklerin tabii ortamından dolayı bakış açısı farklı. Baban en baştan beri zaten adamın içindeki tedirginlik şuydu. Niye benim kızım apartta kalıyor? Niye benim kızım o zaman aldı götürdü ailesinin yanında değil? Niye kızımın parmağına bir yüzük takmamış, bir bilezik takmamış? Aslında bu da onu da annemle konuştum. Nasıl bir kültürel şeydir yani. Niye benim kızımın koluna bir tane bilezik takmamış?
Bunları ben kendisine de yazdım bunları ben.
Bu aslında bir değer. Yani anne baba çocuğuna takılan bir şeyi çocuğuna verilen bir değer olarak görür. Bir geleceğe karşı bir adım olarak görür. Sen orada kalıyorsun. Sözüm ona nikah kıyıyorsunuz, imam nikahı kıyıyorsunuz. Yani ben bu imam nikahının da bu şekilde oyuncak haline getirilmesine son derece karşıyım. Bana çok dini değerlere saldırı geliyor bu açıkçası. Bu arada şunu da belirteyim. Trabzon İl Müftülüğü bahsi geçen dini nikahın fotoğrafını inceledi ve söz konusu şahsın kendilerine bağlı bir imam olmadığını belirtti. Diyanete bağlı değilmiş ama kendisi hakkında da bulunarak ben suç duyurusunda bulunmasını rica ediyorum Diyanet'in.
Öyle dini nikah mı olur? Şahit yok.
Çünkü zaten siz orada o yüzden varsınız, yani bunları engellemek
Şahit.
Başka bir tane de var.
için varsınız. Lütfen bu şahsı da bulun. Evli barklı 3,5 yaşında çocuğu olan bir adamla bu kızı nasıl böyle yan yana sözüm ona nikahlıyor. Lütfen bunun da bir incelemesi yapılsın, cezası da verilsin. Çünkü bu yani ya bizim çocuğumuz olsaydı Ayşe'nin yerinde, ben hep öyle bakıyorum hayata.
Evet.
Ya benim çocuğum olsaydı ne hissederdim? Aynı şeyi hissediyorum, yemin ediyorum.
Gayet tabii.
Şimdi Ayşe şunu demişsin, babanın en büyük kaygısı aslında kızımı alıp satacaklardı. Ben açıkça konuşayım.
Evet.
Diyorsun ki bana bunu teklif etti. Anlat o zaman.
Neden anlatmıyorum? Niye korkuyorum?
Niye korkuyorsun kız?
Yani söyleyemiyorum. Nasıl söyleyeyim burada?
Söyleyeceksin.
Peki burada söylemezsen gidelim poliste anlat yavrum.
Burada hiç geç.
Poliste bir bayan polis çalışalım.
Adam biliyor da bu kadar ağlıyor, gözü yaşlı. Yoksa baba ne kalksın gelsin istemez mi? Çocuk evlenecek olsa gitsin evlensin falan.
Yavrucuğum orada ben duyuyordum.
Adamın gözleri 4 sıra yaş akıyordu.
Odayı başkalarına apart odalarını kiraya veriyormuş 3-5 kişiye. Ben bunları duyuyorum. Orada bir çevremden birini buldum. O adam.
Sana böyle bir teklifte bulundu mu bulunmadı mı?
Bulundu.
He?
Bulundu.
Ne dedi?
Bak özel olarak.
Hayır dedim.
He? Hayır, o sana ne dedi?
Seni deniyorum dedi.
Özel olarak konuş.
He?
Seni deniyorum dedi.
Hayır, ilk olarak nasıl bir teklifte bulundu?
İşte başkasıyla birlikte olacaksın dedi.
Daha ne duruyorsun ay kızım sen bunun yanında kızım?
Daha sen hala o zaman ne gelirken Mücahit gel Ferhat'la Şirin bilmem ne falan söylüyorsun kızım.
Niye gel sen benim yanıma diyorsun kızım daha sen? Bundan ne bekliyorsun sen? Bu kadar kafanla ne oldu sen? Ne yaptı seni bu kadar?
Peki içecek bir şeyler.
Kap falan niye böyle yapıyorsun kızım sen?
Tamam anne döndüm ya işte.
Nasıl döndüm kızım bu? Ben şok oldum yani şu an. Bu kadar ileri gittiğini bilmiyordum Müge Hanım. Daha hala bak.
Baba tahmin ediyor da hayatım o. Baba tahmin ediyor. Baba 4 sıra ağlıyor adam gözyaşıyla.
Daha hala sen gel buraya diyorsun bak ben geldim diyorsun daha hala onu bekliyor.
Kızım yapar mı normal bir erkek sevdiği kadına böyle bir şey?
Ya sen normalde böyle...
Ferhat Şirin'e böyle bir şey söyler miydi yani?
Sen normalde böyle bir insan değildin. Nasıl oldun böyle?
Müge Hanım, benim şöyle bir şüphem daha var. Bu aile, bu işi sürekli yapan bir aile. Benim kanımca.
Ya aileyi katmayalım. Şimdi ben anneyi babayı tanımıyorum açıkçası vallahi.
Ama çünkü annesi de bana aynı şeyleri söyledi.
He?
Annesi bana aynı şeyleri söyledi.
Hayır söyledi de şimdi tanımıyoruz etmiyoruz. Gerçekten herkesi de işin içine katmak istemiyorum.
İnan bir kişi değil bunlar. Bunlar birkaç kişi.
Gerçekten bak.
Sana kiminle seni görüştürmeyi teklif etti?
Bunlar
Şey, onu bilmiyorum. Öyle seni deniyorum dedi. Ben de sınav yapıyormuş işte beni güya. Ben de aha.
Deniyormuş seni.
Böyle sınav mı olur? Niye duruyorsun sen onun yanında kızım?
Hayatım ya bir şey söyleyeceğim.
Sınav olduğunu sandım.
Senin hiç çevrende evli, bekar, hiç kimseye böyle bir sevgilisinin, kocasının böyle bir şey teklif ettiğini duydun mu?
Duymadım.
Ha?
Duymadım.
Duymadınsa böyle sınav mı olur ya?
Senin gibi böyle akıllı kız böyle şeylere niye pabuç bırakıyor? Ben onu anlamıyorum.
Senin baban da gayet düzgün, namuslu, şerefli bir adama benziyor yani. Burada tanıdığımız kadarıyla bana hissettirdiği bu. Yani böyle bir baba, senin baban böyle bir şey sorar mı annene? Hani hangi erkeğin aklına gelir yanındaki kadına böyle bir şey sormak?
Kendisi.
İnsanın ağzından
İnsan aklına getirmez yani.
Müge Hanım kendisi bile hani televizyonda bir kadınlara çok baktı mı babasına kızan bir kişi.
böyle bir söz çıkamaz zaten ya. Utancından yerin dibine girer insan.
Sen niye bakıyorsun annem arkana diyen kişi.
Ben bunu şunun için konuşuyorum.
Ben şimdi bunlara...
Senin şu otobüsteki sözlerin yok gelirsen ben dönerim, yok benim peşimden gel sözün.
Onu ben söyledim Naim abiye yani onu yayınlamayın diye ama
burada da söyleyebilirsin.
Onun bizim yayınlamamız önemli değil ki, senin fikrin önemli.
o kısmını dedim.
Hayır senin fikrin önemli. Gene yani bu gelirse döneceksen artık yazık yani.
Yok hayır.
Sen şöyle işten kararlı bir karar vermiyorsun kızım beni bak yine.
Hayır o şeyleri duyduktan sonra hani o ihbarlar gelmiş ya ve mesajları okuduktan sonra dedim hani
Evet.
Ya ihbarları boş ver kızım, dayak yedim.
İhbara ne uğrayacaksın? Seni satmaya.
Niye dövdü seni?
Evet, ona gel.
Seni niye dövdü? Ne oldu da dövdü seni?
tartıştık.
Hayır, hangi konuda tartıştınız?
Allah.
İşte şey annesiyle hani babası demiş işte biz o kızı istemiyoruz.
Başka bir...
Kaç sefer otobüs bileti aldık geri döndü bilmem ne. Annesine nasıl onları demiş senin annen böyle böyle demiş. Benim annem yalan söylemez dedim. İşte o konuda tartıştık.
Hı.
O, ben
Sizin ünlü ilahi.
Tamam yani dayak yedin.
gideceğim dedim o zaman işte dövdü.
Bak
Tamam gitme diye dövdü yani.
Hı hı.
Ha, tamam dayak yedin.
Evet.
Ondan sonra başka bir adamla seni görüştüreyim mi lafını işittin.
biz zaten
Görüntülerimi çekti kuvvetle muhtemel onun kaygısını yaşadın, yaşıyorsun. E daha ne artık sen daha ne istiyorsun yani daha Allah, artık Allah'tan cezanı mı istiyorsun daha ne yani?
daha ne bekliyorsun kızım?
Sarıl bir annene babana.
Sen niye şükretmiyorsun daha hiç haline? Sen böyle bir kız değil.
Biz zaten
Bir de üstüne kardeşini öldürürüm diye
Ha,
Müge Hanım
tehdit etti.
kardeşini öldürme tehdidi var.
biz Müge Hanım onları zaten hiç istemiyoruz. Annesi babası bizi tehdit ediyor. Bilmem bizi böyle suçluyor. Siz ne biçim bir ailesiniz diyor.
Ay, hayatım.
Benim çocuğuma diyor, ilahiyatçı kızınızı diyor, yamamaya uğraşıyorsunuz.
Bak bir hanımefendi daha var. Bunu da alacağım ve noktalayacağım. Artık bundan sonrası tabii ki senin kararın. Ama sana böyle sarılan bir anne baba varken benim sana tavsiyem kızım biraz aklını başına topla.
Ayşe bizi çok üzdüğünün farkında mısın?
Kapanmış. Bak bir hanımefendi aramıştı.
Farkındayım.
Neyse zaten vaktimiz yok.
Ama kesin kararlar
Bana da aynılarını yaşattı diye.
Anne kesin kararım.
Beni de tehdit etti diye.
yüksek sesle vermiyorlar.
O kadar çok arayan var ki. Bu arada yani inşallah hani konunun biz takipçisi olacağız. Yine annenle babanla görüşmeye devam ederiz. Mücahit sen de artık seni de almazlar zaten artık herhalde hiçbir şeye. Ondan sonra oh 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 bunlar da mı? Özay Kalyoncu. Özay Hanım günaydın. Özay erkek mi? Özay Bey günaydın.
Müge Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Buyurun.
Müge Hanım, benim kardeşim Trabzon, Konya arası bir firmada şoförlük yapıyor uzun zamandır.
Hı hı.
Bu 2 ay filan önce olan bu olay. Ayşe kızım, seni bunları çok iyi dinle. Aklını başına al yavrum. Ben senin abin yaşındayım. Bu bir tane bayan, 25-26 yaşlarında bir bayan otobüsün ikili koltuğunda bacaklarını uzatmış, sırtı cam tarafında seyahat ediyormuş. Kardeşim de şoförmüş. Bu kadının, bu vatandaş, Mücahit denen vatandaş, bu kadının pantolonu kısaymış biraz, çok affedersiniz ellemeye başlamış. Kadın bir fırlıyor uykudan, bu sefer arabanın içinde bir kargaşa çıkıyor.
Kahrolasıca.
Neyse anlatıyorlar tabii ne oldu filan diye kardeşime.
Kahrolasıca mikrop.
Kardeşim bunu tesise gelmeden 3 saat kala bırakmak istemiş. Şoförler de başına bir iş gelir, burada bir şey olur, başımıza bela alırız diye tesise gelmişler. Tesiste buna tekme tokat aracın yanından kovmuşlar.
Teşekkür ederim. Bunda acaba bir dürtü problemi falan mı var bu çocukta? Yani şimdi böyle herkes de domates seçer gibi de yani her otobüste de her gelene de dokunamazsın.
Böyle bir mikrobu nasıl buluyor, nasıl ediyor, sen nasıl kendine yakıştırıyorsun ben anlam veremiyorum.
Ya şöyle, burada tabii bir dürtü problemi ya da bir algı problemi gibi yaklaşmak hani sanki bir hastalığın arkasına bunu sığındırtmak gibi olur. Onun için bu normal değil tabii.
Ama bu da normal mi?
Yaptıkları hiçbir normal değil.
Ya canım illaki hastalandı diye de onun yaptığını kabul edelim değil ama gitsin de bir tedavi falan olsun yani.
Ama şöyle bir şey, bu çok tedaviyle de çok fazla düzelebileceği bir durum değil.
E ne olacak bu böyle devam edecek hep.
Ya bu böyle devam edecek. Çünkü bunun genel hayat içerisindeki yapısı bu. Sadece otobüsteki kadınlara bu şekilde taciz etmiyor ki, satmaya da kalkıyor. Arkasında menfaat sağlama hani düşüncesi olmasından dolayı Ben hani bunu çok dürtüye bağlamıyorum.
Mesela telefon meselesinde de 100 dolar mı aldınız?
Gayet bilinçli, gayet bilinçli davranıyor.
100 dolar
Ne aldı o
Evet,
almışlar değil mi?
Araplardan?
güzel kadınlar üzerinden hem kendi zevkini tatmin ediyor hem de para kazanacak.
Turistlerden
Araplardan ne aldı yavrum
Yapabilseydi Ayşe'nin üstünden de aynı şekilde
100'er dolar mı aldınız o zaman Ayşe?
Sürmene Manastırı'nda ne aldı Araplardan?
gidecek.
Kaç lira aldınız?
Onları anlat.
Para aldı da kaç lira olduğunu hatırlamıyorum.
He? E niye 100 dolar demişsin sen de, ne hatırlıyorum hatırlamıyorum.
Niye?
Bir artık sen de bir dik dur konuş be kızım ya. Senin de böyle bir sarsmak geliyor içimden.
Yavrum korkma tehditlerden, korkma diyorum.
Aa bir dur, bir dik dur şöyle bir
Tamam.
Dik dur, korkma söyle kalk.
anlat artık neyse ya.
Durmuyordur işte.
Almadınız mı 100 dolar?
Aldık.
E ne o zaman hatırlamıyorum hatırlamıyorum.
Niye saklıyorsun lan?
İnsanı da çıldırtma.
Peki Uzungöl'de kaç para aldı yavrum?
Aynı para aldı.
Yine 100 dolar, 100 dolar, 100 dolar.
Kaç para?
Ne güzel ha. Hani bir şirket kursan vergi ödeyeceksin, eleman çalıştıracaksın. Geçen gün annemle onu konuşuyoruz. Temizliği var, kirası var falan filan. Böyle bul bul kızları otobüsten. Ondan sonra
Her türlü konuda onların üzerinden para kazanmak için bir takım eylemlerde bulun.
aklını... Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.